Korkmadınız, korkmayacaksınız. Değerli arkadaşlar, bugün geldik son noktaya. Hakimler ve savcıları tamamen siyasal iktidarın oluşturduğu bir kurula seçtiren bir yasa değişikliği yapıldı. Daha önce yasada olmayan ve Danıştay'ın iptal ettiği bir mülakat biçimini ve usulünü sadece Danıştay kararını aşmak için yasaya yerleştirdiler. Ve kimseye sormadan ve hiç kimsenin görüşünü almadan ve jet hızıyla ve muhalefetin görüşlerine bile yer vermeden. Değerli arkadaşlar, o kadar hukuk dışı bir görüntü verdiler ki, o kadar çok endişe verici bir şekilde davrandılar ki, size şunu söylemek zorundayım. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı yasa gece yarısı çıktı. Cumhurbaşkanı değerli arkadaşlar,
Niye öyle diyorsun? Adam çalışıyor ya.
değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanı Türkiye'ye saat gece yarısı sabaha karşı 2'de geldi. Ve sabah bir baktık ki yasa incelenmiş, yasa resmi gazeteye gönderilmiş, yasa resmi gazetede yayınlanmış, yasa sabahleyin yayınlanmış. Sorduk. Dedik ki Sayın Cumhurbaşkanı 2'de geldi. Nasıl bunu inceledi de 5'te 6'da yayınlandı? Bize açıklama yaptılar. Dediler ki daha önce incelemiştik. Daha yapılmamış yasayı önceden incelemişler. Sonra yapıldı yasa. Sevgili arkadaşlar, değerli arkadaşlar, sevgili katılımcılar, zannediliyor ki Türk halkı bunlarla ilgilenmez. Ya da unutur, ya da çabucak alışıverir. Bugün böyle olmadığını, böyle olmayacağını gösteriyorsun.